Semoş.
Hey yavrum.
Ben geldim gülüm.
Hadi gel. Onu bırak hemen.
Eh. Bırakayım.
Sürtme.
Yok.
Sürtme. Haranam delili. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam, süper.
Kapağını da koy Semoş.
Kapağını da kapatalım. Kuru dolmalarımızı haşlayalım. Tamam. Ay. Kimsin?
Kapıya vuruyorlar. Semoş, Semoş, Semoş şefin mutfağındayız biz yine, bahçesinde, mutfağında. Her şeyimiz. <laughs> Ay, öldüreyim beni vallahi.
Nefes al ver. Nefes al. Hadi hadi. Senin yapacağın işe bak. İki saattir soğanı soyamadın ya. Ben soyarım.
Benim niye güldüğümü kimse bilmiyor. Yüzüme bakınca o geldi aklıma.
He. Aynen, ben de onu yapıyorum işte.
Güldürme beni daha hadi. Ben hemen o nefes alıp veremiyorum. Sen ayran yap, yürü ayran yap. Ben soyarım soğanı.
Ayrı düşmeyelim, boş ver ayranı. Enişte yakala. Ana ana odunlar yanıyor.
Vallahi nerede ne yapacağı hiç belli olmaz.
Ay, kime diyor? Ha, Mustafa ile mi konuşuyorsun sen?
Mustafa'ya söylüyor, bu anlıyor beni. Hadi soğan alayım dur.
Ay bu yenmez mi Meloş? Baksana. Sarımsak.
Hani burada yapmıştık ya bir kere daha Semoş.
Al, al maydanoz. Ha.
<laughs> Eve gittim, Asiye dedi ki sen dedim Mustafa'yı gönderdin kıyafet içinde dedi.
Ha. Ha.
<laughs> Dolma niye göndermedin bize? Mustafa'nın eline baktım dedi. Ne var dedim poşette dedi.
Ah yavrum, ah ya. Nereden bilelim ama Mustafa oraya gitmeyecekti yavrum.
Aynen.
Ha. Mustafa başka yere gitti. Oradan döndürdük çocuğu. Bebe. Kazana bakayım ben.
Sen telefonun başında
Kaynamamış. Bıçağını alayım ben.
<laughs> bıçağımı alma.
Aç
Aa.
Ben öldürüyor bu.
Alo! Kurban olurum sizi yaratana. Kurbane, kurban. Dur dur dur. Ana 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 ana. Geliyorlar.
Getir getir haydi.
Geliyorlar. Dur dur aşkım dur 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 sırtını vurursun.
Hah.
Hadi. Gel hadi. Hadi yürü. Oy. Hadi gel. Hadi anneye. Hı.
Üş. Nereye gidiyoruz nereye?
Ana kurban olurum ben onları. İçine oradan zeytin de atalım azıcık.
<laughs> Poğaça yapar kadar dar o.
Ha. Heh. Bu da Allah'ım ya Rabbim hep hep boğaz derdi hep. Uş ye ye çiçekleri ye. Zehirlidir onlar, zehirlidir, yeme.
Bak çiçekleri ye uyu.
Yesin ya.
Yer ki onlar hayvanlar yer ki.
Beni bile yesin onlar. Yesinler de kilo alsınlar. Heh. Uş. Meloş sağ kaldı işler.
Kalsın.
Sen sor. Ben çobanlık yapıyorum. Allah'ım şuna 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 Nuriş'e bak. Nuriş'e Nuriş'e. Hele. Aa, bir tane zeytin kalmış havada. Yere düşmemiş. Zeytinimiz çok. Bol bu sene. Kilo almalarını sabırsızlıkla bekliyorum.
Onlar toplar kendini bir aya kalmazsa boş.
<laughs>
Gel gel.
<laughs> Manyak ya da.
Ay nasıl korktu.
Gel oğlum gel. Şuna baksana ya.
Ama çok tatlı değil mi sen?
Ne kadar iyi.
Evet.
Bak. Ha.
Kesinlikle.
Ha. Ha. Gel lan bak. Al. Ha.
Uş aşkım. Aşk böceğim.
Bu kim Meloş mu?
Aşkım. Bu Meloş. Uş. Ano sen ne kadar tatlı bir şeysin ya.
Ağzını yine küstürdü ha bak.
Sen ne kadar tatlı bir şeysin ya böyle.
Ağza bak ağza.
Hı? Hı? Boynuzlum benim. Boynuzlum benim. Boynuzlum benim. Sen balsın bal bal. Sen bir balsın bal şeker. Hı? Şımardı hemen meme mi? Heh. Hiç tüyleri de dökülmüyor ha. Çok az.
Daha yavru onlar küçük ya.
İş. Ha ha tamam tamam. Yediniz yediniz tamam. Maşallah maşallah. Uş. Çok tatlılar ya. Hem bunlar da önde çalışıyor, arkada. Önden yiyorlar, arkadan atıyorlar.
Yo.
Enişte tut da onu bağlayayım ben hakikaten. Geliyor.
Bir tane de poşet getirebilir misin?
Tabii ki.
Çöpümüzü koyalım ona da.
Gelme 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 geri git gelme.
Suyumuz da kaynadı. Var mı? Yeter artık. Var mı daha? Kazan gitti. Kazan gitti. Allah! Kazan yanacağım.
Kazan gitti, kazan gitti diyeceğim, kazanı tutsana. Ayağıma döküldü hep.
Allah korusun yok.
Gel üfle ayağımı öp de geçsin gel.
Senin ani hareketlerin valla beni öldürüyor.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Ben de dedim ya yerinden düşecek acaba bunu bu.
Kazana su getir. Kazan yanıyor. Kazan yanıyor. Kazan yanıyor.
Neyle getireyim suyu?
Kazan gidiyor. Kazan gidiyor. Hadi hemen doğrayalım soğanları.
Aynen.
Süper.
Semoş. Bu yenmez mi Semoş? Şuna renk renk.
O yenmeye kıyılmaz işte bence.
Şuna bak.
Şimdi bir de sen onu tencerede gör. Harika.
Ay.
Ha, <laughs> sen de lahane de ver. <laughs>
<laughs> Benimki daha tehlikeli. Allah korusun, sana korktum yani, ayağım falan gelir bu su.
Aynen bence de. Aynen. Yok yok bir şey olmadı.
Ondan sonra hepsi buluşacak he. <laughs>
<laughs> Haydi gel haydi haydi yavrum haydi gel. Ay kurban olurum sizi yaradana verene ay. Hay Allah'ım şunu yiy la. Şunu ateşe atalım da yiyelim yiyelim.
Çevirelim onu böyle.
Ha çevirelim onu.
Gel.
Mustafa sen esasdan çoban olmuşsun ne oğlum?
Aa.
Nasıl geliyorlar arkandan bak.
Evet.
Yukarıdan aşağı kendileri indi.
Oy. Yerim ben seni yerim aşkım benim aşklarım benim. Uş. Kapıyı hemen daya, kapıya sırtı vurmasın hayvana. Heh.
Gel. Gel.
Yürü yavrum. Gir yürü.
Gel.
Yürü kızım.
Gel.
Uş. Artık beni tanıyor ne güzel.
Tanıyorlar ya.
Gel.
Ha, bak hemen girer ne kadar. Anneciğim boynundaki ipi al. Sakın unutma. Allah şuna şuna şuna.
Maşallah maşallah.
Bal böcekler. Sumaksız olmaz Melo.
Olmaz olmaz.
Nar ekşisiz de olmaz.
Olmaz.
Zeytinyağımız. Sarımsağını da koyuyorum.
Vallahi.
O yaptığımız rahmetli oldu hem o kadın. Öyle yürüyen.
Aynen aynen.
Allah rahmet eylesin. Ne kadar iyi insandı.
Sen küçüktün hatırlıyorum bak senin kadını.
Hatırlıyor musun? Çok zeki kadındı o da. Allah. O hiç evlenmemişti değil mi?
Semoş. Yok. O evlenmedi hiç.
Çok isteyenler olmuş ama onu.
Oldu canım.
Niye evlenmedi acaba?
Demek nasip kısmet değilmiş Semoş.
Aynen. Bayağı suda kaldı. Her şey ağ bugün. Bak. İyi oturtmadı.
Az sakınsın.
Aha. Ha, suyu aksın.
Bu da yeterli Semoş.
Evet.
Hah. Tencereyi de yıkayalım. Al bakayım.
Hı.
Buraya da bak.
Çok acıktık ama.
Aynen öyle.
Aç kaldık.
Bekle bebeğim. Sabırlı ol yavrum.
Benim yüzümden aç kaldın oğlum ya.
Sen yüzünden ama ne teyze?
<laughs> Benim yüzümden <laughs> hiçbir şey yok. Duman yaktı.
Duman bize bize geliyor. Kuşların sesi ne kadar güzel.
Evet.
Bu sefer sağlam dolduruyoruz. <laughs> Anam bu acurların ağzı da daracık.
Hiç sorma. Uğraştırır uğraştırır verdi bize.
Şuna bak.
Sen bizim içimiz, yet içimiz yetmeyecek herhalde.
Bir parmaklık.
Ben parmaklarım da iri ya.
He.
Hep düşeye koyduğumda. Hı.
<laughs> Hı.
Ah lan ne gerek.
Geliyor. Geliyor geliyor. Bal gibi geliyor. Hı. Hı. Yüzüğümü çıkartmadım ama yüzüğüme temas etmiyor. Zaten meloş yoğurdu.
Ben yoğurdum. Ben de aksesuarımı çıkarttım. Aksesuar.
Hı.
Değil mi?
Evet canım.
Bileziklerim de girmedi sahte içine. Zaten bileziğimin birisi de kırılmış.
Ama girse ne olacak be, biz yiyeceğiz daha. Ha, yüzük de bizim. Mikrop da bizim. Her şey bizim.
Diyorsun yani.
He.
Tabii şaka yapıyorum ya. Dikkat ediyoruz. Temizlik şart. Meloş, iş kaldı bize.
Ne gülüm? Kaldı kaldı.
Baksana acılar kaldı. Neyse biber domates alırız. Karışık yaparız.
Yaparız gülüm, ziyan etmeyiz.
Çünkü çok acıktık. Hep diğerlerini doldurduk çoğunlukla.
Çoluk çocuk evde koltukları kemirmeye başladı bile.
Aynen. Aa, kabağın güzelliğine bak, ne kadar güzel. Deniz anası gibi aynı.
Ben yeşilleri kabak zannettim. <laughs>
Yok onlar acırmış anneciğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Dolmalarımızı doldurduk. Tencereyi doldurduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Oldu mu Semoş?
He. Aziz Allah.
Aziz Allah.
Allah'ım ezansız bırakma ya Rabbi.
Amin, amin. Kız elimi yaktı. Sen nasıl tutuyorsun?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la İlahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Tüket. Oh, tüketiciler bekliyor evde. Oh.
O yenmez mi ya?
Meloş.
Mis gibi ya.
Enfes.
Vallahi. Oh.
Kokuya bak, kokuya. Kokuya bak. Harika.
Mis mis.
Harika.
Semoş ben bunu alıp gideyim gülüm.
Tamam bebeğim, ben de geliyorum.
Tamam sen de gel.
Hadi geliyorum.
Bismillah.
Çorbaya bak ha.
Tamam.
Hadi.